Yine Bulut'la geldik her zamanki yere. Bugün yine artık Bulut tepeyi tercih ediyor nedense. Herhalde. Hem suyu sevmediğinden, zaten suya buradan da girmiyor da. Hem burada hani taşlar maçlar var ya, aslında orada da dikenli otlar var. Ama yani yukarıdan takip ediyor. Şu baştan beri o yukarıdan, ben aşağıdan ilerliyorum. Kim bilir nerede Bulut Hanım. Dün bayağı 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 serbest gezdi. Çünkü hani dün bir önceki videoda göreceksiniz zaten. Şey, neden ona? Bulut'u yakalayamamıştım ben. Dağda geziyordu. Sonra ben işte eve doğru gittim. Nerede şu an? Yukarıda demin az önce gördüm de. Ya bak tipe bak tipe. İnek. Küçük inek. İşte. Ne denir ona? İşte dağda geziyorduk dün en son. Bir önceki videoda yani. Sonra baktık orada bulut gelmiyor. Sonra ben eve doğru gittim falan filan. Ardından bulut yine gel, yani bulut yaklaşıyor ama inmiyor. Çünkü orada bir şeyler atmışlar işte, koyun böyle yünü gibi, onları ağzına alıp oynuyor falan. Oh. En sonunda işte neydi? Baktım gelmiyor. Sonra Osman amca komşumuz geldi. Sonra o da işte onu görünce bulut indi işte. Yani indi dediğim bayağı yanımıza yaklaştı. Zaten ben başka biri daha geldi mi yanıma geleceğini biliyordum da. İşte yanıma geldi ama Osman amca da şey neydi? Bulut'u çek şey istemiyor. Neden ona? Kapalı kalmasını istemiyor. Diyor işte bırak salık dursun, hiç koyma oraya diyor. Zaten şimdi bir şeyler falan da ekili değil bahçede diyor. Gezsin diyor. İşte o yüzden o öyle dedi diye Bulut'u böyle biraz bıraktım. Gezdi falan sokakta. Böyle 1,5-2 saat olmamıştır herhalde. Bayağı ama saatlerce gezdi. Ben eve çıktım. He Bulut, seni anlatıyorum dün yaptıklarını. Kıcım. Bak mesela burada hiç yanıma yaklaşmadan yani yaklaşıyor. İşte o yüzden buraya getirmeyi seviyorum onu. Burada çok uslu duruyor. İşte en sonunda işte birkaç saat sonra dedim, bu arada yani telli çevrili, telinin de altı açıktı. Hani isterse girsin diye. Bu da herhalde telin altından girmeyi akıl edemedi.
Böyle yağmur da yağıyordu az da olsa işte. Son çıktığımda biraz ıslanmıştı küçük Bulut. He Bulut. Sonra koydum onu yuvasına. Öyle işte. Dün bayağı gezdi. Bugün de şimdi tavuk pilav ve kuru mama ve tavuk suyu karışık mamasını yedi. Sonra buraya geldi işte. Uf. Hem burası daha şey, ne denir ona, böyle sessiz sakin, ne köpek var ne bir şey var. Bir yani buranın geliş yolunda var köpekler. Onun dışında hem burada Bulut laf dinliyor. Hem burada hiç insan yok. Hem burada hiç araba yok. Hem de burada Bulut kafasına göre gidip beni bırakmıyor, değil mi kızım? Değil mi küçük ineğim? Burada laf dinliyor. Çünkü dağ bizim evin dibinde. Burası bayağı eve uzak kalıyor. Bizim mesela gezdiğimiz dağ şurada futbol sahası var. Onun üstü işte. Orada geziyoruz. Orası evin yakınında diye orayı kendine bölge bellemiş. Orada hiç lafımı dinlemiyor benim. Ama burada çok uslu. Acıkın şımarıklık yapıyor. Bulut. Kızım. Bulut. Bulut. Yaramaz çocuk ya. Çok yaramaz bir kız. Şimdi Bulut'la şey insanların olduğu yere kadar yürüdük. Şimdi geri dönüyoruz. Az önce işte insanların yanına giderken çekmiyorum videoya. İşte rahatsız olan olur falan filan olur diye hiç o işlere karışmıyoruz. Değil mi Bulut? Ah, Bulut'un ayağı haşlandı. Biz Bulut'la şeyden, kimsenin olmadığı yerlerden gidiyoruz. Değil mi kızım? Bulut. Bulut da midye kokusu falan alıyor galiba. Midyeleri arada dil atıyor. Kızıma. Bu ne böyle, odun parçası. Hava da bu arada yani sıcak değil yani. Güzel bir hava var. Kavurucu bir sıcak yok. Böyle güzel serin bir hava var. Yağmur falan da yağmıyor.
Hoppa. Mesela buralar şimdi yani çöplük olarak yani öyle değil. Çöplük olarak kullanılmıyor da çöplük gibi yerler mesela. Lağımın bütün işte lağım suları buraya dökülüyor. Bu lağım sularına da arıtma tesisi yapılacak. Neredeyse bir sene oldu. Daha temeli atılmadı. Sadece yapılacak yer kazıldı. Hala yani burası aslında güzel. Yani atık o dışkıları buraya atılmasa, insanların dışkıları ve de hani şey olsa, ne denir ona? Bulutum hadi. Adı aklıma gelmiyor. Aa, burada bir tane daha istiridyemiz var. Şunu da atalım denize. İçi dolu olanlara artık suya atıyorum. Geçen çünkü görmüştük. İçinde böyle sümkümsü istiridye gibi bir şey var. İşte onlara geri suya atıyorum. Belki yaşıyorlardır suya atılınca. E kızım. Uy. En son ne diyorduk? Ne diyorduk Bulut en son? İstiridyeden önce ne dediğimi unuttum ya. İşte bir şeyler diyorduk en son. Hiç konuşacak bir şey aklıma gelmedi az önce dediğimi unutunca. İşte buralara aslında çok güzel böyle insanlar için yürüyüş alanı falan yapılabilir. Ama yapılmıyor yani. Belediyenin yapması gerek. Belediye de buraya yani bayağıdır el atmıyor mesela. Bulut da bizim dağda gezdiğimiz yerde park olarak gözüküyor şeyde. Ne denir ona? İşte park olarak geçiyor o bölge. Ama yani park yapılacak oraya. Ama yapılmamış yani. Yapılması gerekiyormuş. Gerekiyormuş demeyeyim de. Mesela bazı bölgeler vardır. İmara açık alan işte. Şuraya şu yapılacak, buraya bu yapılacak. Mesela bizim Bulut'ta gezdiğimiz dağ hem park var olarak gözüküyor hem de oradan yol geçiyor olarak gözüküyormuş. Şeyde nerede olduğunu bilmiyorum. Öyle gözüktüğünü biliyorum sadece. Oy. Sonra buralar mesela çok güzel yerler yapılabilir. Gezi yerleri hani. Bu sefer mesela Bulut'u böyle belki salıp gezdiremem ama en azından daha sosyal olur Bulut. Yani insanlar falan olur. Tasma bir şekilde ve hani gece saatinde bile olsa buraya gelebilir olur. Şu anda gündüzleri geliyoruz. O da bu bölgenin dışına çıkmıyoruz yani. Değil mi kızım? Tipe bak tipe. Ağaca bak ağaca. İyi küçük cücesin. Küçük cüce çok şımarıyorsun bazen. Çok şımarıyorsun. Çok şımarıyorsun bazen.
Ama cidden bu bulutta keçi inadı var ya. Bir de benim ona kızdığımı bilince daha da şımarıyor, daha da şımarıyor. Yaramaz çocuk seni. Yaramaz çocuk. Üf. Tipe bak, tipe bak, tipe bak. Kaşıyor kendini. Kaşıyor kendini yaramaz bulut. Ah tipe gel tipe. İyi kızım. Ne oldu? Şöyle seninle bir tane daha gezecek arkadaş olsa. Burada hani köpek hiç yok da. Aslında bir tane olsa şöyle uysal. Ama onu da kim besleyecek? Öyle bir sıkıntı var burada köpek olsa. Mesela bugün Livatya'nın oradan bir tane işte geçen bayağı video önce siyah yavru köpekler gelmişti Bulut'la oynamaya ya. O yavru köpeklerden biri işte o Livatya'nın orada duruyorlardı. Livatya dediğimde şu yol yukarı doğru giden yolun işte alt arabalar falan var hani. Orası. İşte orada yavru köpekler vardı ya. Bugün bir tanesi işte benim peşime takıldı Bulut'la buraya gelirken. Sonra işte biz de gelir belki oynarlar diye düşündüm de. İşte küçük köpeği hem yani hayvan sevilmek istiyor ama bir yandan da korkuyor, böyle yere yattı, kafasını iyice yere eğdi. Yani şey demeye çalışıyor. Ben senin baskınlığını kabul ediyorum gibi bir şeyler işte, korkunca hayvan mesela teslim oldum diyor yani. Büyük ihtimalle çünkü orada bazı insanlar var mesela genelde alkol almaya geldikleri için buraya, yani oraya işte kimisi döver, kimisi sever öyle. İşte hayvan da korkarak yaklaştı. Sevdim onu sonra. Sonra bir bulutla koklaşsınlar dedim. Belki arkadaş olurlar diye de. Yani küçük işte siyah köpek biraz büyümüş. Bulut da hatta azıcık geçmiş bile boyut olarak. Üf, işte o böyle ufak bir diş attı buluta. Ben de son bulut zaten tasmalıydı. Bulutun tasmasından çektim. Gel kızım, şanssız kızım benim dedim. Çünkü hiç arkadaş konusunda çoğunlukla Bulut'un yüzü gülmüyor son zamanlarda. Bir aralar deli gibi bütün mahalledeki köpeklerle arkadaştı da sonra işte gitgide çok azaldı mahalledeki köpek sayısı. Genel olarak mahalledeki köpekler böyle gezgin oldular. Bir gün oradalar, bir gün buradalar. Bir küçük beyazla büyük beyaz var. Onlar da buraya gelmiyor. Dağa geldikleri zaman da işte eve dönüşte yandaki komşunun köpeklerini avlattığı için insanlar şikayetçi oluyor. Falan filan. Hadi biz Bulut'la şöyle bir daha şu tarafa doğru gidelim. Oradan dağa çıkarız birazcık. Dağ dediğim bu tepeye.
Peki. Dikkat et, dikkat et. Suya girme. Aa, dur bakalım. Hoppa. Mesela burada içinde şey varmış. İşte geçen bizim bir tane istiridye gibi şey açıkta bulduğumuz sümkümsü yapıdan kurumuş mesela. Açıldığı için. Oy. Gel kızım. Gel kızıma. Koş bakalım, koş. Bu arada son videolarda cidden hani başlık üretemiyorum. Çünkü hep geldiğimiz yer aynı. Geldiğimiz kişi aynı. Yani Bulut'un yaptığı aktiviteler neredeyse. Allah. Allah, tipe bak. Tipe bak. Hepsi o ota kafa atmak için mi Bulut? İşte birazcık kafada var bu Bulut. Deli olabilir. <laughs> Çok yaramaz ya. İşte son videoların %90'ı hep işte Bulut'la sahile gittik. Bulut'la sahile gittik. Ha, onun dışında video gelmiyor çünkü dağda mesela video çekebileceğim şu an iki tane yer var. Kış ayında olduğumuz için evden pek uzaklaşamıyoruz. Zaten evden uzaklaştığımızda, insan arasına çıktığımızda da ben insan arasında video çekmiyorum işte. Öyle bir şey var. Bulut hadi gel. Gel. Öyle oldu mu da işte ya dağa gideceğiz ya buraya geleceğiz. Dağa gittiğimizde de çok videoyu almıyorum. Çünkü ne bileyim yani mesela bunun içinde de sümkümsü şeyden varmış. Ama şey olmuş. Kurumuş güneşten. Hepsi. İşte dağa gittiğimizde de son zamanlarda artık çok çekmiyorum. Buraya geldiğimizde ama hiç insan yok, hiçbir şey yok. Kafan rahat. Öyle çekiveriyorum buraya geldim işte. Gel. Ama bir saat mesela şu anda beni şu deniz dalga sesi rahatsız etmeye başladı. Ve şu yürüme sesi. O yüzden şuradan yukarı çıkalım. Burada hatta video bitmiş bile olabilir değil mi bu? Hadi bay bay. Tamam, şimdi burada buraya çıktık. Değil mi kızım? Şöyle şuradan ilerleyelim. Allahu Ekber. Ayağımızı vurduk. Gidiyorduk. Ay, kuşlu yere geldik. Abi bizim avcı yine gitti kuş avlamaya. Bulut. <laughs> Yaramaz bulut. Kuş bakalım şunu görebileceğim mi hiç etrafta acaba? Yani böyle dalın üstünde falan hiç daha denk gelmedim. Hep sesini ve uçtuğu anı görebiliyorum kuşların. Da bayağı var buralarda aslında. Mesela şu taraflardan geliyor sesleri. Bu da seslerini arıyor. Neredeler acaba diye. Uy. Oy oy bulut. Hoppa. Hop. Bak kuş sesleri geliyor bir yerlerden. Şu kuşlara bakayım derken de aşağı yuvarlanmayalım. Şöyle şuradan geçelim. Hop. Uf. Bulut kıyım. Uf. Uf. Bulut kıyım. Ne bulut? Ne yapıyor? Bulut. <laughs> Yakışma. Bak Bulut. Yakışma gel. Hiç bakma aşağı. Tipe bak inek. İnek işi gücü yuvarlanmak, dağdan aşağı yuvarlanacak küçük inek. Bulut nasıl köpeksin sen ya? Ot yiyorsun, kulağın ineğe benziyor, kendin keçiye benziyorsun. Oh, hadi gel, gel kızım. Hadi.
Hadi bakalım. Burada kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Gelirken de yolda işte küçük beyazı yani bir videomuzda var zaten küçük beyaz böyle işte buluta çok benzeyen kulağı küpeli bir köpek dişi. O işte normalde kısır sanıyordum kulağı küpeli diye de işte kısır değilmiş. O yüzden erkek köpek bir tane var demiştim bir önceki videoda mı ne anlattıydım. İşte Bulut'la hiç anlaşamıyorlar. Bulut dişi aslında ama işte hiç anlaşamıyor Bulut'la. Küçük beyazla çiftleşmeye çalışan erkek köpek. Şimdi küçük beyaz da işte Küçük Livatya'dan yani şeyden işte sahilin oradan dönerken bizi gördü. Sonra peşimize takıldı koşa koşa. Sonra erkek köpek de onun yanındaymış tabi. O da geldi sonra işte arkadaşlar mesela yine işte buraya geldiler, bizim komşunun köpeğini avlattılar. Yani tam istemediğim şey yaptılar. Aslında ben de onlara kızamıyorum da. Niye kızamıyorum? Mesela taş atsan, sopa atsan falan hani kaçarlar belki de işte yapamıyorum onu ben. Mesela taşı alıyorum elime. Atacak gibi yapıyorum. Eğer korkarsa o şekilde kaçıyor da korkmazsa taşı mesela en fazla şöyle önüne atıyorum şöyle şu şekilde karpuzlama. İşte o şekilde. Sonra son olarak şunu söyleyeyim. Hani videoda dedim ya hep videolarda işte Bulut'la sahile gittik falan filan diye videolar oluyor. Mesela YouTube'da genel olarak köpek videolarında neyler daha çok izleniyor? Mesela iki tane köpeği tanıştırıyorlar diyelim. İşte onlar havlıyor, hırlıyor, gürlüyor falan. O şekil onlar mesela çok izleniyor genel olarak. Bu arada öyle videolar çekenleri eleştirmiyorum. Yani çekebilirler bu arada köpekleri anlaşmaları için şey yapmaları gayet doğal. Yani hatta ben de izliyorum o videoları. Mesela ben de işte o küçük beyazla çiftleşmeye çalışan köpekle Bulut'u hemen dağın yanında zaten dağın orada karşılaştık. Orada mesela Bulut'u salsam orada işte azıcık oynarlar. Yani oynarlar dediğim işte tanışırlar belki, yani yüksek ihtimal kavga da ederlerdi. Mesela o zaman video izlenebilirdi. Tabii bu şey bir kanal olsa. Biz zaten ne çeksek çekelim izlenmiyor. Hep böyle bir ben izliyorum o kadar. Arada böyle 20 oluyor. Bazen 100'e çıktı oluyor. Ama beğenme sayıları 1-2 falan. O şekilde arkadaşlar. İşte bunu de diyeyim dedim. O kadar. Hadi hepinize görüşmek üzere. Bay bay.